Güneş ateşli saltanatını alacakaranlığın kucağına bırakırken Vahşi Batı'nın engebeli ve evcilleştirilmemiş genişliğinde olağanüstü bir evrim ortaya çıktı. Bu tarihin sayfalarına kazınacak sosyokültürel bir fenomenin doğduğu çalkantı ve dönüşüm dönemiydi. Bu çağ her şeye rağmen bu müesseselerin reisleri haline gelen kadınların kalıcı direnciyle şekillendi. Zeka ve beceriklilikle dolu bu madamlar altın arayıcıları, gezginler ve yoldan çıkmışlar için sığınak oldular. Bu müesseselerin kökenleri tarihsel koşulların ve sosyoekonomik çalkantıların simyasında yatmaktadır. 1848 yılında Kaliforniya'da yaşanan altına hücum dönemi parıltılı servetlerin peşinde koşan insanların çılgınca göçünü müjdelemişti. Bu kimsesiz maden arayıcıları denizinin ortasında arkadaşlık ve teselli konforuyla doldurulmayı arzulayan bir boşluk oluştu. Bu çağrıya ilk cevap verenler arasında 1849'da San Francisco'ya yelken açan Ahtoy adında bir kadın vardı. Egzotik cazibesi ve girişimci zekasının büyüleyici bir karışımıyla şehvetlerinin kaosunda sürüklenenler için muhteşem bir alan yarattı. Geleneksel ve toplumsal çerçevelerden yoksun olan vahşi batı kasabaları bu genelevlerin ortaya çıkması için verimli bir zemin haline geldi. Genelev işletmecileri arasında popüler olan madamlardan biri de azgın silahşör Doc Holliday'in manitası olan ve daha çok koca burun Kate olarak bilinen Mary Catherine Herney'di. Kansas'ta kadın özerkliğini tanımakta isteksiz bir dünyada kendine yer açarak ilk işletmesini kurdu. Bu kurumların kamusal ikilemi 1865 tarihli Kansas City Times gazetesinde yer alan bir haberde şöyle özetleniyordu. Çılgınca hizmetler sunuyor, ekonomiyi canlandırıyorlar ancak ahlaki bir felaket oluşturdukları aşikar. Batı'nın paradoksu buydu. Benzer şekilde Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlarından Süleyman Demirel de kerhaneleri kapatalım da vatandaş bizi mi s**sin diyerek sapkınlığın toplumsal paradoksunu gözler önüne koymuştu. Yine üst dudağındaki seçkin gölgelenme nedeniyle Madame Bıyık olarak adlandırılan Eleanor Dumont gibi kadınlar da bu çelişkiyi örnekliyordu. Namusuyla para kazanan bir kartpostal satıcısı iken Vahşi Batı'nın en ünlü fahişelerinden birine dönüşen Dumont, 1850 yılında Kaliforniya'da kendi mekanını açarak azgın kovboyların uçkuruna buz fırlattı. Bu anlatı toprak tarafından sertleştirilen erkeklerin ve çığlıklarıyla kanyonları titreten kadınların hikayesidir. Hayatta kalmanın hem cesaret hem de zarafet gerektirdiği dönemin inatçı manzaralarında var olan bu kadınlar miraslarını tarihin engebeli dokusuna kazıdılar. Zamanın yıllıkları tarafından fahişeler olarak tanımlanan bu kadınlar fani ama hayati bir dünyanın görünmeyen mimarlarıydılar.
Kum ve altın kayalarının ortasında yükselmeye cesaret eden bu kadınlar arasında Pearl DeVere, Julia Bulette ve Mattie Silks gibi afetler de vardı. Vahşi Batı'nın kirli güvercini olarak anılan Pearl DeVere 19. yüzyılın ortalarında altına hücum sırasında Colorado'ya gelmişti. Zarif zevklere ve amansız bir hırsa sahip kadın olarak Old Homestead adlı salonunu en zengin madenciler için bir zarafet ve hoşgörü cennetine dönüştürdü. İpekli perdeler ve ışıltılı avizelerle süslü mekanı Pearl'ün kendisini yansıtıyordu. Yine de saltanatı tıpkı başladığı gibi aniden sona erdi. 1897'de uyku getiren bir ilacın kurbanı olarak öldü ve parlak ateşi çok erken söndü. Nevada'nın tozlu bölgeleri ötesinde Virginia City'nin hareketli kalbinde Julia Bulette olarak bilinen ilik gibi bir hatun kendi başına bir kraliçe olarak hüküm sürüyordu. Cömert ruhu ve sıcak kalbiyle sevilen Julia'nın işletmesi zahmetli günlerinde soluklanmak isteyen madenciler için bir sığınak haline gelmişti. Şöhreti salonun duvarlarından çok öteye uzanıyordu. Hatta yerel itfaiyeciler tugayının onursal üyesi bile seçildi ki bu onun konumundaki bir kadın için nadir bir ödüldü. Ancak 1867'de bir hırsızın eliyle yaşamına son verildiğinde onun ateş saçan varlığı acımasızca söndürüldü ve tüm kasaba onun ölümünün yasını tuttu. Colorado'da ise bir başka müthiş figür kendine yeni bir yer açıyordu. Adı hala Vahşi Batı kroniklerinde yankılanan Mattie Silks'ten bahsediyorum. 1870'ler ve 1880'ler boyunca faaliyet gösteren Mattie'nin kurnaz iş zekası ve inatçı kararlılığı büyük bir genel ev imparatorluğu kurmasını sağlamıştı. Güzelliği ve zenginliği onu bir efsane haline getirdi ancak başka bir madam olan Katie Fulton ile olan şiddetli rekabetiyle de meşhurdu. Aralarındaki çekişme 1877'de dramatik bir halk düellosuyla doruğa ulaştı. Katie Fulton'u meydanda kurşunladı ve sakat bıraktı. Her biri kendi takım yıldızında parlak birer ışık olan bu kadınlar güç, dayanıklılık ve cüreti temsil ediyorlardı. Günümüz yanaşma düzenlerindeki erkek orospuları gibi halkın duygularını sömürerek liderlere dal kavukluk yapmak yerine fahişeliklerini gururla tüm dünyaya haykırdılar. Erkeklerin egemen olduğu bir dünyanın tehlikelerine göğüs gererek sadece kendileri için değil korumaları altındaki kadınlar için de geçim kaynakları yarattılar. Vahşi Batı sınırlarındaki hayat heyecan verici olabilir ama aynı zamanda biraz da yalnızlık içeriyordu. Çiftçilik yaparak, demir yolları inşasında çalışarak veya madenlerde kazma kürek vurarak geçen bir günün ardından Amerika'ya yeni göç etmiş genç erkeklerin rahatlamak ve gevşemek için bir yola ihtiyaçları vardı. Yeni yeni açılan salonlar bu insanları tecrit yalnızlığından koruyan birer sığınak gibiydi. Bu salonlar sadece bir bardan çok daha fazlasıydı. Buralar adeta birer sosyal merkezdi. Bekar erkekler yıpratıcı bir çalışma gününden sonra orada arkadaşlıklar arar ve çoğu zaman bulurlardı.
Barlarda şiddet ve asi davranışlar sıklıkla meydana gelse de silahlı çatışmalar fazla yaygın değildi. Barlar Vahşi Batı'da birkaç temel işleve hizmet ediyordu ve genellikle bir kampın veya yerleşim alanının odak noktalarıydı. Orada yiyecek yemek ve içki içmek için avlanarak elde ettiğiniz kürkleri takas etmeniz mi gerekiyor? O salonlar sizi kabul ediyor, aç ve açıkta bırakmıyorlardı. Uyumak için bir yer mi arıyorsunuz? Çoğu salon yemeğin yanında konaklama da sağlıyordu. Öyle ki kasabadaki topluluklar bu salonlarda yerel seçimler dahi düzenleyebiliyorlardı. Bir kasabanın kilisesi yoksa bu salonlar pazar günleri belirli bir süre derme çatma şapel işlevi de görüyordu. Bir vaiz hutbe verdiği için içki ve kumar da geçici olarak durduruluyordu. Yine de bu her zaman huzurlu deneyim yaşandığı anlamına gelmiyor. Bazı kovboyların papazları silahla kovaladığı da görülmedik bir durum değildi. Bu salonlar aslen iş bulmak, haber almak ve bol bol dedikodu yapmak için şimdilerdeki sosyal medya gibiydi. İlk başlarda bir salon açmak oldukça kolaydı. Küçük bir işçi kampının yanına sadece biraz tahta parçası diktikten sonra çadır ve birkaç masa atıp bolca içki verilmesi yetiyordu. Ancak kamplar kasabalara dönüştükçe barlar da onlarla birlikte büyüdü. Salon sahipleri operasyonlarını kampın ve kasabanın başarısına göre genişletti. Zamanla gelişen salonlar iyileştirilmiş mobilyalarıyla birlikte eğlence çeşitliliği kazanmaya başladı ve kumar seçenekleri de oldukça gelişti. Kadınların salonlara adeta çırılçıplak inmesiyle beraber buralarda zaman geçirmek herkesin ilk aklına gelen şey oldu. Bazı kasabalar sırf barındırdığı salonlar nedeniyle ziyaretçi almaya başladı. Öyle ki en meşhur salonlardan biri olan White Elephant 1883'te açıldığında zaten sadece Texas kasabasında 60'ı aşkın salon bulunuyordu. Denver kasabasının şehir olarak ilan edildiği 1858'de burada 30 salon vardı. Ancak 1890'a kadar salon sayısı tam 478'e yükseldi. Hollywood'un Vahşi Batı versiyonu yaratıcı konuları ele alsa da genellikle yanlıştır. Vahşi Batı'da ilk ortaya çıktıklarında ileride salon olarak bilinecek bu mekanlar temelde sadece içme çadırları konseptine sahipti. Zamanla daha kalıcı yapılar haline gelseler bile çoğu salon küçük ve rustik yapıdaydı. Bazılarının ahşap zeminleri ve gösterişli barları vardı. Ama bunlar birer norm değildi. Salonların yapımında kullanılan inşaat malzemeleri yakınlardaki tedarikçilerden temin edildiği için salonların dekoru bulundukları konumlara göre farklılık gösteriyordu. Bir kır barı Maverick film setindeki dekoru andırırken dağ salonları ise duvarlarındaki ince ahşap işçiliği ve hayvan başlarıyla karakterize edilen klasik bir av köşkünü andırıyordu. San Francisco ve Seattle'daki salonlarda ise parıltılı avizeler ve aynalar bulunuyordu. Açıkçası önemli olan mekanların dekoru değil, susamış bir azgın kovboyun nerede içki içmek istediğiydi.
Bu salonlar kadınların barmen olarak çalıştığı ve dans ya da tiyatro şeklinde şovmenlikler yaptığı bir tür erkekler kulübüydü. Gece hayatında Big Minnie olarak bilinen Maulda Prenscope mükemmel bir bar şovmeniydi. Arizona'nın efsanevi Tombstone kasabasında çalışıyordu. Bu kadın zaman zaman bir barmen, bazen bir aktör, çoğu zaman dansçı ve her zaman bir fahişeydi. İş içkiye geldiğinde tüm kadınlar erkekleri kendilerine en pahalı likörü almaya ikna etmekle görevlilerdi ki çoğu zaman bunu başarıyorlardı. O zamanlar bar tabureleri yoktu. Bunun yerine erkeklerin kumar oynadığı ve konuştuğu masaların etrafında çok sayıda ufak sandalyeler vardı. Masaların etrafı havlularla ve tükürük hokkası denilen aletlerle doluydu. Masaya çakılmış kancalara yerleştirilen havlular içki içenlerin bıyıklarından ve üst dudaklarından içkiyi silmeleri için peçete niyetine kullanılıyordu. Bu havlular çok ama çok iğrençti dostum. Nadiren yıkanıyorlar ve şüphesiz mikrop ve bakterilerle dolup taşıyorlardı. Bu yeterince tatsız gelmediyse barlarda sigara içmek ve tütün çiğnemek günlük aktivitelerdendi. Bar sahipleri salonlarına tükürük hokkası koyardı. Ancak kovboylar yine de yerlere tükürürdü. Vahşi Batı'daki bir barmen içki koymaktan daha fazlasını yapıyordu. Güvenlik sağlıyor, eğlenceyi koordine ediyor ve kadınları zengin adamların yanına yönlendiriyorlardı. İyi barmenlere olan talep arttıkça genellikle hep farklı yerlere taşınarak yaşadılar. 1860 ile 1900 arasında Vahşi Batı'daki barmenlerin sayısı 4000'den yaklaşık 50.000'e çıktı. Amerika'nın her yerinden insanları çeken ve rekabeti de giderek artan acımasız bir meslekti. Zamanla o kadar popüler bir meslek haline geldi ki 1870'lerde barmenlik kılavuzları çıkmaya başladı. Bu barmen rehberleri her türlü sade ve süslü içecek nasıl karıştırılır gibi kılavuzlar sunuyordu. Bu sayede barmenler zanaatlarını geliştirdiler ve mesleklerini bir sanat formuna taşıdılar. Uzman barmenler profesör veya miksolog gibi ünvanlar kazanarak büyük saygı görüyordu. Efsane barmenlerden Harry Johnson ve Chicago'dan James Malone gibi isimlerin müşterilerine göre gümüş ve altın sunum aletleri bile bulunuyordu. Miksologlar barmenlik işini oldukça ciddiye alıyorlardı. Çoğu barmen zamanla bir salon açarak işlerini büyütüyordu. Susamış gezginler bir şeyler içmek için uğradıklarında onları sarhoş edip kendi kız arkadaşlarının işlettiği genel eve gönderdikten sonra yollarına bakıyorlardı. Oh, sevimli bir aile şirketi gibi değil mi? Kanunsuzluğun hüküm sürdüğü yerlerde adalet kavramı da sert ve acımasız bir biçim alıyordu. Vahşi Batı'nın hapishane sistemleri bugün bildiğimiz rehabilite edici kurumlardan çok farklıydı. Bu hapishaneler pek çok kişiye özgürlük vaat eden bu topraklara oyulmuş birer acı potası, adeta derme çatma cehennemlerdi.
Vahşi Batı hapsinin en kötü şöhretli örneklerinden biri büyük hırsızlardan William Hell'e kapılarını açan Yuma Bölge Hapishanesi'ydi. Arizona'da Colorado Nehri'ne bakan bir kayalığın üzerine tünemiş olan bu hapishane tam bir çelişkiler örneğiydi. Heybetli taş duvarları ve demir parmaklıklı hücreleri güvenlikten dem vuruyordu ancak etrafını saran sert çöl ortamı her türlü medeniyet kavramıyla alay ediyor gibiydi. Bu hapishane hem mahkumlar hem de yerel halk arasında kısa sürede cehennem deliği lakabını kazandı. Mahkumlar sadece 3 metrekare ölçülerindeki hücrelere tıkıştırılıyor ve bu klostrofobik alanı en fazla 6 kişi paylaşıyordu. Çöl sıcağı amansızdı ve yaz aylarında 50 derecenin üzerine çıkıyordu. Hapishane kayıtlarında adı sadece Charlie olarak yazılan eski bir mahkum anı günlüğünde şöyle yazmıştı. Hava ciğerlerimi yakıyor, hücremizdeki demir parmaklıklar dokunulmayacak derecede sıcak, galiba bu yaz öleceğim, insanlara değil güneşe esirim. Yine de Yuma hapishanesini mumla aratacak her türlü insani muamele kavramına meydan okuyan düzinelerce derme çatma hapishane ve nezarethane vardı. Arizona'da bulunan maden kasabası Tombstone'daki yerel hapishane demir parmaklıklarla kaplı bir lağım çukurundan bir tık fazlasıydı. Mahkumlar bu lanet çukura indiriliyor ve onlara katılmayı seçen haşeratın merhametine terk ediliyorlardı. 1880'de Tombstone şerif yardımcısı olarak görev yapan Wyatt Earp burayı umudun öldüğü ve sadece körlerin ve delilerin hayatta kaldığı bir yer olarak tanımlamıştı. Kansas'ın sığır kasabası Dodge City'deki hapishane ise en azılı mahkumların tıkıldığı yerdi. Kötü şöhretli silahşör Clay Allison burada yatıyordu. Anlatılara göre Allison bir öfke ya da delilik nöbetinde kaçmak için kendi ayak parmaklarını ısırıp koparmış ve parçaladığı parmaklarını şerifin yüzüne tükürmüştü. Mahkumlar hapsedildikleri yerden kaçabilmek için akla hayale gelmeyecek çaresiz önlemler geliştiriyorlardı. Kansas şerifi olarak görev yapan Bat Masterson bir keresinde Dodge City hapishanesi için buradan daha rahat ve daha onurlu birçok köpek kulübesi gördüm demişti. Ahlak ve düzen kavramının kavurucu güneş altında solduğu Amerika'nın evcilleştirilmemiş genişliği adaletin en acımasız şekillerde dağıtılmasına tanıklık etti. Halka açık infazlar vahşi batı toplumunun ürkütücü bir köşe taşı haline gelmişti. Dar ağacının gıcırtısı ve açılan kapağın sesi, altı patların çatırtısı ve toynakların gürültüsü kadar vahşi batının ses manzarasında bir parçaydı. Amerikan batısındaki halka açık idamlar 19. yüzyılın sonlarında zirveye ulaşmış, 1870 ile 1910 yılları arasında kaydedilen en yüksek idam sayısı görülmüştü. Bu olaylar sadece cezalandırma eylemleri değildi, aynı zamanda kilometrelerce öteden kalabalıkları kendine çeken özenli prodüksiyonlardı. 1881 yılında azılı kanun kaçağı Billy the Kid'in New Mexico'da asılması planlandığında insanlar sırf bu gösteriye şahit olmak için günlerce yolculuk yaptı.
Billy her ne kadar cesur bir firarla idam sehpasını atlatmış olsa da infaz edilme ihtimali bile olayı coşkuyla çevrelemişti. Bir başka ünlü kanun kaçağı Cherokee Bill 17 Mart 1896'da Arkansas'ta idam edildi. İdam sehpasında dururken kendisine son bir sözü olup olmadığı soruldu. Olağanüstü bir soğukkanlılıkla "Ben buraya ölmeye geldim, konuşmaya değil" diye cevap verdi. Halka açık idam süreci hem mahkumun acısını hem de seyirciler üzerindeki etkisini en üst düzeye çıkarmak için tasarlanmış korkunç bir olaydı. Mahkum tipik olarak genellikle kasaba meydanında inşa edilen darağacına götürülürdü. Başlarına bir başlık giydirilir ve boyunlarına kalınca bir ilmik geçirilirdi. Cellat daha sonra mahkumun ayakları altındaki kapağı serbest bırakarak onu sallanmaya ve yavaşça boğulmaya bırakırdı. Bu süreç birkaç saniyeden birkaç acı verici dakikaya kadar sürebilirdi. Dönemin en kötü şöhretli infazlarından biri 22 Mart 1882'de Arkansas'ta gerçekleşti. O gün idam yargıcı olarak bilinen yargıç Isaac Parker 6 kişinin aynı anda idam edilmesine karar verdi. Bu toplu idam gösterisi binlerce kişilik bir kalabalığı çekti ve bir görgü tanığı yaşananları ölüm karnavalı olarak tanımladı. Görev süresi boyunca 160 idama başkanlık eden Yargıç Parker dönemin sert vahşi batı adaletini temsil ediyordu. Ve bir keresinde "Ben hiç adam asmadım, kanun böyle" demişti. Bu cezalandırma gösterileri genellikle bir şenlik havasına bürünür, kasabalar bunları sosyal etkinlikler olarak değerlendirirlerdi. Satıcılar içecek satar, çocuklar infazları daha iyi görebilmeleri için ebeveynlerinin omuzlarına çıkartılırlardı. Bu gösteriler her zaman sorunsuz geçmiyordu. 1896 yılında kötü şöhretli bir tren soyguncusu olan Black Jack Ketchum New Mexico meydanında korkunç bir sonla karşılaştı. İdam kapağı açıldığında halat çok uzundu ve düşüş anında başını kopardı. Başsız bedeni çökmeden önce birkaç dakika ayakta dimdik durdu. Bu görüntü yıllar boyunca konuşuldu ve tanıkların akıllarından hiç çıkmadı. Vahşi Batı genel evlerinin örtülü koridorlarındaki yolculuğumuz sona ererken şair Muriel Rukeyser'in sözleriyle kapatalım. Evren atomlardan değil hikayelerden oluşur.